Ahmet'e. Buralara dur peşimize peşimize gelme ha.
Başlayan su basması yani yapısal bir hasar değil. Yani kolon kirişte ve temellerde bir hasar varsa bakarlar.
Her tarafı basmışlar.
Aleykümselam. Adam gitti. Sağ ol. Evet, tanık olan yer var.
Oradan gelen yoktu, kimse yoktu. Kayalar oradan geldi, kolonu kırdı.
Var mı?
Olduk, mağdur olduk, kaçtık. Yaşadık işte büyük korku yani. Dünya geldi geçti. Kapımızı bacam çıktı, çıktık, hayvanlarımızı bıraktık, çıktık. Ama Allah gayrı yani hayvanlara bir şey olmadı su içiye belirldiğinde. Su bas, bu evin altına su bastı. Buraya mallarıma basmadı yani. Dere yola belinmese mallarım boğulmuş o sene eşçimin. Benim bir de mallarım boğulmuş burada. Yaşadıkça yaşadık oğlum. Ağladık. Yani orada çocuklar var, onlara sebep ağlamayarım yani eve sebep. Yanında abi evin altına her malzemem oradaydı, o zaman ağladım, yalan yok. Ağlanacak bir yer daha ne edeceksin? Evet, yirmi sene önce bir, on dokuz sene önce bir, iki sene peş peşe geldi. O ilk sene de gelmiş ama bu ondan beter. Bu beş, dört saat yağdı, biri bir saat yağdı dünyaya oturdu. Bu da dört saatte bağla düştük.
Öyle neler yaşadık. Aniden yağmuru görünce bir eski evimiz var yukarıda. Oraya kaçtık. Çocuklar, çocukları aldım. Öyle işte. Durum ortada. Şu an işte Arsin'e bir şeylerimizi kurtarma peşindeyiz. Düşünmüyoruz. Düşünecek bir hali yok. Eşimin sigortası yok. Eşim rahatsız. Ben nişanlıyken yaşanmış yirmi sene önce. Öyle biz geleli yaşamamışım yirmi yıl içerisinde. İşte şu an görünüyor ne oldu.
Tabii bir maddi zararınız da var galiba.
Maddi zararımız evet, evimiz zaten kendi üzerimize değil evimiz. Evet evet doldu, biraz temizledik.
Doldu galiba.
Döşemelerin altına gitti. İşte sökecek durumumuz yok, yapacak durumumuz yok. Şu an bakalım bir yerde sığınmaya gidiyoruz. Burada okulumuz da enkaz altında.
Galiba oraya, orası da galiba.
İşte çocuk okuyor, altıncı sınıfa gidiyor. Bir kızım var, Beşikdüzü Fen Lisesi'nde okuyor yatılı yurtta. Şu an burası tatil, onun bir sorunu yok Beşikdüzü'nde.
Değil mi?
Öyle işte ne bileyim söyleyecek çaresiz.
Teşekkür ederim.
Allah yardımcımız olsun.
Bu görmüş olduğun dere buradan akmadı. Yoldan böyle geldi. Burada arabalarımızı aldı. E, Oradan gelen kayalar binamızı yıktı. İçeride hayvanımız vardı, onlar boğuldu. Ben altı yedi tane çocuğu aldım, yukarıki mağaranın altına çıktım, sığındım. Orada canımızı kurtardık. Önce, önce de böyle bir felaket olmuştu ama buralar sel olayı, bu karşılar kopmamıştı. Dere geldi, geçti gitti ama bu felaket hiç gözle görünmeyecek bir şeydi. İki tane arabamız felç oldu, binamız yıkıldı. İşte görüyorsunuz vaziyeti. Binalar kullanılmayacak vaziyette. Bir milyonu olur mu? Bir milyonluk eşyamız, ötemiz, berimiz gitti. Bir milyon.